Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Mila, Morphle, size limonata yaptım.
Limonata.
Oh, oh, ups. Ah. Sonra temizlerim. Kitabımı bitirmek istiyorum.
Oh, hayır, Morphle Kulesi. Mila, Morphle Kulesi'ni yıktın. Ben kuleni yıkmadım. Oh, sen benim resmimi mahvettin Morphle. Hayır, Morphle yapmadı.
Siz ikiniz başka şeylerle uğraşmaya ne dersiniz?
Hı, tamam. Tabii. Ben kötülük profesörü. Bay Aksiyon seni durdurmak için burada. Morphle Bay Aksiyon'a dönüş. Aa, tabii ki. Ben herkesi uyutacak inanılmaz bir makine icat ettim. <laughs> Hayır olamaz. Bay Aksiyon seni durdurur.
Çok heyecanlı. Oh. Şunu yoldan çekelim. Evet. Nerede kalmıştım?
Sen kazanmadın Bay Aksiyon. İşte geliyor. Sandığım nereye gitti? Bay Aksiyon. Neden sandığımı aldın? Morphle sandığı almadı. Aa! Mila binayı yeniden yap. Aptal binanı ben yıkmadım, anladın mı? Aa, bina aptal değil. Mila aptal. Biliyor musun, ben artık sensiz oynamaya karar verdim. Hayır, Morphle Mila'sız oynuyor artık. Heh, Morphle Mila ile oynamıyor. Na da da da, no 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 no. Fii. Iş. Ha. Mila yoksa eğlence yok. Aa. Aa, ne çizeceğimi bilmiyorum. Aa, Morphle bir şeyler düşünürdü.
Harika bir kitaptı.
Üzgünüm.
Morphle üzgün.
Resmimin üzerine pastel boyalarımı kırdığın için bu kadar kızmamam gerekiyordu.
Ha? Onu Morphle yapmadı. Ben kazayla kırdım.
Ne?
Ne?
Aa, Morphle'un kulesini de mi sen yıktın yani?
Evet.
Ve oyuncakları da sen aldın.
Evet.
Ve çubuktan binayı da sen kırdın.
Oh, belki de.
Mila Morphle ile yeniden arkadaş.
Elbette.
Üzgünüm. Tüm bunları ben yaptım. Siz ikinizin kavga etmesine sebep olduğum için özür dilerim. Ben de arkadaşınız olabilir miyim?
<laughs> Elbette baba.
Evet.
Oh.